Kooperatif T V'den merhabalar. Sincan Ahi Kadın Girişim Kooperatifi Genel Kurulu'nu tamamladı. Yanımızda Sayın Aslı Ersoy var. İlk yardım eğitmeni kendisi. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Aslı, otuz iki yaşındayım. Hem ev hanımıyım hem anneyim. İki çocuk annesiyim. Aynı zamanda ilk yardım eğitmenliği yapıyorum. E, Sincan Ahi Kadın Girişim Derneği'ne üyeyim.
Hı hı.
E, İnşallah bu girişimde yeni başladığımız bir yolu da e, güzel bir kadınlarımıza istihdam sağlamak için, kadınlarımızın eğitimine destek vermek için, kadın, kadınlarımızı e, daha çok aktif hale getirmek için canla başla çalışacağımıza inanıyorum.
Hı hı.
Bu yolda da bütün destekleriyle biz de buradayız.
Evet, peki sizce kadınların e, bu tür girişimlere, bu tür faaliyetlere girmesi niye önemli?
Niye önemli? En başta kendi e, özgüvenimiz için önemli.
Hı hı.
Kendimize tanıdığımız özgürlük için önemli. E, çünkü biz öyle bir toplumda yaşadık ki kadınlarımıza sen sadece ev hanımısın, sadece temizlik yapabilirsin, sadece işte çocuğuna bakabilirsin, daha fazlasını yapamazsın.
Hı hı.
Kabul etmeliyiz ki ataerkil bir toplumda yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
Bunun, bundan dolayı aslında kadınlarımızın bu konuda kendini daha da çok geliştirebileceği, kendine sadece ev hanımlığı statüsünden çıkabileceği e, ve onun gerçekten öğrenebileceği eğitimi olsun olmasın bütün kadınlarımızın her şeyini istediği zaman başarabileceği bir yol çizmelerini istediğimiz için bu e, Sincan Ahi Kadın Girişim Kooperatifi'ni kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Ve bununla da e, gerçekten hani bize inanarak ben öğrenmek istiyorum diye gelerek başvuran bütün kadınlarımıza bu konuda destek vereceğimize de inanıyorum.
Hı hı. Peki kadınlarımız toplumun her kesiminde var. Özellikle bir anne olarak bütün nesli yetiştiren kadınlarımız. Kadınlarımızın ilk yardım öğrenmeleri sizce niye önemli?
Öncelikle iki çocuk annesi olarak e, bu konuda kesinlikle öneriyorum <laughs> öğrenilmesi gerektiğini.
Hı hı.
Çünkü nerede, ne zaman, ne şekilde e, ilk yardımla karşılaşacağımızı kesinlikle bilemiyoruz.
Hı hı.
Benim dört yaşında ve on yaşında iki tane oğlum var. E, ve amin cümlemizinkine bütün kadınlar için söyleyeyim, biz bir anneyiz.
Allah bağışlasın.
Her konuda soğukkanlılıkla bir şeyleri yapıyor olabilmemiz lazım.
Hı hı.
Ve bu yolda olsun, evde olsun, işte otobüste olsun, işte olsun, nerede olursa olsun başımıza her an her şeyin gelebileceği bir durum var.
Hı hı.
İşte e, hayat kurtarıcı Heimlich manevrası dediğimiz manevralar, boğulmalara, tıkanmalara karşı. Bununla alakalı en ufak bir yemek yerken kendimize dahi e, yapabileceğimiz hareketlerle hayata döndürme yollarımız var.
Hı hı.
Çocuklarımız için e, boğazına bir şey takıldığı olsun, gerekse işte düşmeler, kazalar, yaralanmalarda yapacağımız, uygulayacağımız işlemler olsun.
Hı hı.
Ee, mesela benim eşimin geçmişinde kalp rahatsızlığı var.
Hı hı.
Ee, eşime uygulayacağım atıyorum bir kriz anında temel yaşam desteği var.
Hı hı.
Bunları uygulayabildiğim sürece, soğukkanlılıkla yapabildiğim sürece yani her şekilde hayat kurtarmaya önceliğimiz olduğu meslek, yani öğrenim.
Hı hı.
Ve depremler yaşadık, doğal afetler yaşadık ve bunlarda ne yapacağımızı bilmediğimiz için birçok insan etrafta döndü durdu.
Hı hı.
Halbuki ilk yardım olayını bilseler e, insanlara, yani acil tıp teknisyenlerine, e, doktorlarımıza, oradaki görevli diğer e, hekimlere hiçbir şey yapmayarak bile bir hastaya e, müdahale edebilirlerdi aslında, hayat kurtarabilirlerdi.
Hı hı.
Ama maalesef bu konuda yetersiz bir ülkede eğitimimiz var. İlk yardım şu an daha da yaygınlaşıyor.
Hı hı.
E, şok cihazı dediğimiz işte hayata döndürme cihazlarıyla birlikte e, yurt dışından, aslında yurt dışında yaygın kullanılan ama bizim ülkemizde daha yeni yürürlüğe girmiş bir olay var. Ee, İnşallah şirketler de bunu öncelikle otobüs şirketleri, normal e, büyük şirketlerimiz de barındırmaya başladı.
Hı hı.
Bu konuda e, daha çok hayata döndürebilme, iş kazalarını azaltma, insanların hayattaki işte atıyorum trafikteki elli arabadan işte on tanesindekinin ilk yardım bir eğitmenliği olsa, bilgisi olsa, sertifikası olsa bu yoldaki trafik kazalarına bile müdahale etmemizdeki büyük önem taşır.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çok önemli bir konu.
Kesin. Hı hı.
Ee, hani herkesin ev hanımından tutun e, iş insanına kadar işte bütün herkesin alması gereken bir eğitim olarak görüyorum.
Evet, peki şöyle bir konu da var. Ülkemizde herkes böyle birçok kesim her şeyi bildiğini, ya ben ilk yardımda biliyorum, ben yaparım vesaire gibisinden durumlar da oluyor.
Var.
Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yanlış yapılan bir ilk yardım ne tür sonuçlara yol açar?
Ölüme kadar gider.
Hı hı.
Yanlış yapılan bir ilk yardım. Şimdi biz bu toplum olarak böyle bir kafadayız. Evet, maalesef. <laughs> Yani ben biliyorum, ben yaparım. Hayır. Her şeyin bir tekniği, her şeyin bir açıklaması, her şeyin bir yapılması gerektiği yer var.
Hı hı.
Yani biz her hastaya ben biliyorum çekilin açılın ilk yardımcıyım diye müdahale edemeyiz.
Hı hı.
Gerçekten o hastayla alakalı e, bir şeyleri biliyor olmamız lazım. Eğer bilmiyorsak yaptığımız tek bir yanlış onu ölüme dahi götürebilir.
Hı hı.
O yüzden öncelikle ben ilk yardım biliyorum. Benim bir sertifikam var. Devletin Sağlık Bakanlığı'nın bana vermiş olduğu üç yıl geçerlilik süresiyle bir kimliğim var.
E, ben bunu bildiğim için işte yolda bir bayılmaya denk geldim. Ne yapabilirim? Bayılma. Bunu başka bir şeyine ayılmadan bilemezsiniz. Ya da işte kalp durmasına gittiğinde temel yaşama geçmediğiniz sürece başka bir yol izleyemezsiniz.
Hı hı.
Orada yapabileceğimiz en güzel şey şok pozisyonunu verip ayaklarını kaldırıp destek vermek ve yanında kendine gelmesini beklemektir.
Hı hı.
Şekeri düşmüş bir yaşlı varsayalım. Ona hafif ılık bir şeker eritip kendindeyse eğer bunu vermektir.
Hı hı.
Ama onun dışında yapacağımız en ufak bir yanlış çok fazla ee, nasıl diyeyim kötü sonuçlara varabilir.
Kötü sonuca varabilir.
O yüzden ben biliyorum diye kesinlikle atlamamak gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle. Peki ilk yardım eğitimlerinde eğitimlerinize hangi cümleyle başlıyorsunuz? İlk dersiniz ne oluyor? Bunu
İlk dersimiz e, biz Erdem İlk Yardım olarak <laughs> diye başlıyoruz. Erdem İlk Yardım e, ve size hayatınızın her evresinde kullanabileceğiniz ilk yardım e, tekniklerini göstermek için buradayız diye başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel gerçekten. İlk yardımın önemi özellikle geçtiğimiz deprem döneminde olsun, hayatımızın her kesiminde olsun çok çok ön plana çıktı ve herkesin gerçekten öğrenmesi gereken, en azından her haneden bir kişinin öğrenmesi gereken bir durum.
Öyle. Öyle. Aynen öyle. Yani gerçekten e, küçük oğlum kreşe gidiyor.
Hı hı.
Geçenlerde öğretmeniyle konuştum. Dedi ki bu yakınlarda haberleri de çıktı. Bir kreşte çocuk boğulmasıyla alakalı.
Hı hı.
Dedi ki bizim okulumuzda sadece bir kişi de var dedi.
Evet.
Dedim ki ne demek bir kişi de var yani o kadar sınıf var ve sizde bir kişi de var. Sultan Hocam'la birlikte hemen bir organizasyon yaptık ve siz hani bizim çocuklarımıza bakıyorsunuz. Bir tane öğretmen oradaki çocukların hepsine yetişemeyebilir, hepsine bir şey yapamayabilir.
Hı hı.
Gıda zehirlenmesi oldu.
Hı hı.
Ne yapacak? Hepsi hangi birine koşacak? Yani olmaz.
Evet.
O yüzden e, dedik ki hemen bir eğitim ayarlıyoruz. İşte kendinize belirleyin. Bütün hocalara vermek istiyoruz ve hani bunu bir ücret karşılığında yapmayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Lütfen hepiniz buna işte kendinizi hazırlayın. Hangi gün müsaitliğiniz varsa verelim dedik. Çünkü orada çocuklarımız yaşıyor. Okullarda öğretmenlerin bir defa kesinlikle bilmesi gereken bir durum bu.
Evet, kesinlikle.
Yani e, okul bin iki yüz kişilik bir okul, benim çocuğumun okulu. bin iki yüz kişilik bir okulda atıyorum yirmi altı tane eğitimci öğretmen var.
Hı hı.
yirmi altı tane eğitimci öğretmenin en fazla iki üç tanesinde bir ilk yardım eğitmenliği var.
Hı hı.
Yani devletin, o Milli Eğitim Bakanlığımızın buna bir el atıp bütün öğretmenlerimize nasıl sürücü, araba sürücü belgesiz kullanılmıyorsa bence bazı mesleki yerlerde de e, Eğitim olmadan olmuyor lafıyla başlayıp ilk yardım eğitmenliklerini almaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle her hayatın bir önemi var.
Her anlamında kendimiz için bile, evde tek başımıza bile olsak boğazımıza bir şey mi takıldı?
Hı hı.
Ee, bir masa sandalye olur. Masa sandalyenin kenarı, kenarına geçip şöyle sert bir hamle yaptığınızda bile boğazınıza takılan şeyi kendi kendinize kurtarma imkanınız var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani tanınmış biri olarak söyleyeyim, Oya Aydoğan. Oya Aydoğan neden öldü? Bu sebepten dolayı öldü. Gece kalkıyor ve bir yemek yiyor.
Hı.
Yemek yediğinde boğazına takılıyor ama yanında hiç kimse olmadığı için ve kendisi de buna ne yapacağını bilmediği için maalesef vefat ediyor.
Vefat ediyor. Maalesef. Allah rahmet eylesin kendisine de.
Amin.
Yani ilk yardımda bir bilinçli müdahale en önemlisi.
Bilinçli müdahale en önemlisi.
İkincisi hızlı müdahale mi diyorsunuz?
Hızlı müdahale, aynen öyle.
Hı hı.
Zaten bu çok kısa bir süre aralığında olan bir şey. Hani hasta kendinde mi değil mi?
Hı hı.
Kendinde değilse birkaç saniyelik bir temel yaşam desteğiyle e, hızlı bir şekilde müdahale edildi mi çok çabuk hayata dönüşler alabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki bu noktada e, ilk yardım bilmeyen kadınlarımıza yönelik ne söylemek istersiniz?
Bence e, hem kendi ailesinde hem kendisi için hem çocukları için hem yetiştireceğimiz topluma katacağımız çocuklarımız için almamız gereken en başta e, görevlerimizden bir tanesi olması gerekiyor.
Hı hı. Evet, Sincan Kadın Girişim Kooperatifi'nde de bu eğitimleri
Bu eğitimleri son gaz inşallah devam ettireceğiz.
inşallah sizlerden dinleyeceğiz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.